Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber lavaş yapacağız. Bunun için e, karıştırma kabıma, yoğurma kabıma iki su bardağı su ilave ediyorum. Bütün malzemeler oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Şöyle iki su bardağı suyumu ilave ettim. Yarım çay bardağı, şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve bir pakette toz maya. Şöyle karıştırıyorum. Yaş maya kullanacaksanız eğer yarım paket yaş maya bu ölçüye tam geliyor arkadaşlar. Dilerseniz daha fazla yapıp e, dondurucunuza koyabilirsiniz. Poşetleyip dondurucunuza koyabilirsiniz. Kullanmak istediğinizde çıkartıp yumuşayınca rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin altında oluyor. Hemen bir dürüm yapmak istediğinizde kebap yanında veya e, tavada hemen bir ısıtıp yağ sürdüğünüzde de çok güzel oluyor. Kahvaltılarda da güzel oluyor. Şimdi ben buna unumu ve tuzumu ekleyeceğim. Un miktarı vermiyorum. Suyun aldığı kadar arkadaşlar ilave edeceğim. Zaten e, hamurumun da ne kadar e, yumuşak olduğunu sizlere göstereceğim. Şimdi bu kadar ilave ettikten sonra şöyle iki çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. iki su bardağı için iki çay kaşığı ilave ettim. Biraz daha un ilave edeceğim ve sonra elde yoğurmaya geçeceğim.
Mayayı önceden bekletmeye gerek yok arkadaşlar. Zaten hamur mayalanırken e, bekleteceğiz. Gayet güzel de mayalanıyor. Şimdi ben bunu bir güzel yoğurayım hamurumu ve size ne kadar yumuşak olduğunu göstereceğim. Kıvamını göstereceğim hamurumun. Hamurumu yoğurdum. Bakın şöyle güzel, harika bir e, hamur oldu. Kulak memesi kıvamında çok güzel bir hamur. Şimdi bunun ağzını streç filmle kapatacağım. Siz dilerseniz e, temiz bir örtüyle de kapatabilirsiniz. Şöyle streç filmle kapatacağım ve bunun mayalanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hamurum kabardı. Şöyle. Şimdi tezgahıma biraz un alacağım. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle bir yoğuruyorum. Havasını alacağım. Çok fazla unlamayacağız. Tekrar şöyle böleceğim. Çok fazla büyük de yapmayalım. Şimdi birinci e, parçayı altı bezeye ayırdım. Şimdi bunu da aynı şekilde altı tane, yani toplamda on iki tane beze çıkacak bundan.
Şimdi şöyle hafif unlayarak arkadaşlar bezelerimizi yuvarlıyoruz. Hepsini aynı şekilde hafif unlayarak beze yapalım. Sonra açma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle bezemi unladım. İster oklavayla ister merdane ile açabilirsiniz. Şöyle çevire çevire açıyorum. Özellikle şu kenar kısımlarını e, oklavayla açarken oralara dikkat edelim, kalın olmasın. Kalın olursa güzel olmuyor. Şöyle çevire çevire açabiliriz. Şurada katlandı. Şimdi bunu tavaya alacağım. Bu yeterli zaten, çok büyük olmasına gerek yok. Tavaya da zaten güzel olur bu ölçü. Ve bunu tavaya götüreceğim. Şimdi diğerini pişirirken ben bir tane daha göstereceğim. Sonra da nasıl pişirdiğimizi göstereceğim.
Evet. Şimdi bunu da tavaya alacağım. Şimdi arkadaşlar bakın tavam sıcacık. Hamurumu aldım şu şekilde. Tek elimle kamera olduğu için anca böyle koyabildim. Şu katlanan yeri de açıyorum. Evet. Şimdi bu şekilde pişireceğiz. Şöyle. Ee, ocağın en büyük gözüne aldım. Ee, ve kısıkta. Şu an ocağın kısıkta. Büyük tavada. Bakın göz göz oldu. Göz göz olunca alt üst ettim. Daha doğrusu eşim etti sağ olsun. Pişirilişini tam olarak göstermek için kamerayı kapatmadım. Bu şekilde çevirerek de yaparsanız altı da e, her tarafı aynı pişer. Bakın çok güzel pişti. Şimdi diğer tarafı da pişecek. Pişirdiklerimizi arkadaşlar e, büyük bir bezin arasına koyuyoruz. Altını ve üstünü bez ile kapatınca yumuşacık oluyor. Tavadan alır almaz hemen pişenlerin üstüne koyuyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Tekrar diğerini pişiriyoruz. O şekilde pişirirseniz harika oluyor. Böyle çevire çevire pişireceksiniz. Evet. Bakın çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi dilerseniz poşetleyip iyice soğuduktan sonra buzluğa da koyabilirsiniz. İhtiyacınız oldukça içinden alıp e, kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde tüketebilirsiniz. Ocaktan alır almaz üstüne tereyağı sıcak sıcak sürdüğünüzde çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ederim. Evet arkadaşlar.
Lavaşımız pişti. Her iki tarafı da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bakın dediğim gibi bu şekilde eğer ki bezin arasına koyarsanız yumuşacık oluyor. İpek gibi, o kadar güzel ki. Bakın yumuşacık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle.